Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Pendik'e bağlı Göçbeyli köyünden devam ediyoruz efendim. Yanımızda Göçbeyli Yapı'nın sahibi Gıyasettin Bey bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında bilgiler alacağız kendisinden. Merhaba.
Taş işleriyle uğraşıyoruz. Taş evi, doğayla iç içeyiz işte.
Gerçekten e, burası doğa harikası, havası güzel, atmosfer güzel, her yer yeşil.
Evet. Evet.
E, bozulmamış nadir yerlerden bir tanesi diyebilir miyiz?
Evet, doğrudur. Doğru.
E, yapmış olduğunuz hizmetler e, neler? Biraz açalım mı? Neler yap?
Ee, neler yapıyoruz? Sıfırdan e, bir e, toprağı düşün. Normal bir doğal toprağı. Onu böyle yemyeşil, e, çevre düzenlemesi, etrafı, taştan ev, e, şöminesi olsun, peyzajı olsun. E, yani her şey normal bir şey yapıp da insanlara sunuyoruz.
Evet. Kullandığınız malzemeler neler?
Kullandığımız malzeme kilit taşı var otopark için. E, yürüme bantları var yürümesi için. E, kayrak taşı diyoruz ona. E, ondan sonra çim, hazır çim. Sontajda alta su çıkarıyoruz. Doğal suyumuz. E, taş doğal geliyor. Biz burada yontuyoruz, e, diziyoruz. Yani her şey doğal olarak buraya geliyor. Ondan sonra biz diziyoruz. Böyle bir şekil meydana çıkıyor.
Peki e, ödeme kolaylığı da sağlıyor musunuz?
Ödeme kolaylığı bazen sıkıntı oluyor ama e, gene de ödeme olmasa bu işler yürümez.
Gerçekten de İstanbul'da e, biraz nefes alabileceğiniz bir yer burası.
Evet. Evet.
Yatırıma uygun.
Evet, yatırıma kesinlikle uygun. Ee, yani hem prim yapıyor hem de yatırım amaçlı hem de doğal bir yaşam içinde yaşıyorsunuz. Yani e, insanlar için çok doğal bir yer, herkese tavsiye edilecek bir yerdir buralar.
Herkesi bekliyoruz Göçbeyli Köyü'ne.
Evet, Göçbeyli Köyü'ne herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Siz de buraya kadar geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Size ve ekibinize başarılı projeler. Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Pendik'teydik.
Teşekkür ederim.
Göçbeyli Köyü'ne uğradık ve sizler için buradaki yapıları gezdik. Efendim e, gerçekten de doğayla iç içe muhteşem taş evler var. Gelip görmenizi tavsiye ederiz. Hoşça kalın.